Merhabalar. Beşiktaş Süper Lig'in on sekizinci haftasında sahasında ağırladığı Kasımpaşa'yı ilk yarıda bulduğu gollerle iki bir mağlup etti. Siyah beyazlar zirve yarışına tutunmak adına önemli bir galibiyete imza attı. Beşiktaş'ı Kasımpaşa karşısında galibiyete götüren goller forvetteki yıldızlarından geldi. yirmi sekizinci dakikada Cenk Tosun ile öne geçen Kara Kartal, kırk beş artı altıda Wout Weghorst ile farkı ikiye çıkardı. Kasımpaşa'nın tek golü ise altmış dokuzuncu dakikada Ahmet Engin'den geldi. Beşiktaş'ı ilk yarının sonunda iki sıfır öne geçiren Wout Weghorst gol sevinci ise siyah beyazlı taraftarların kafasını karıştırdı. Siyah beyazlarda kiralık olarak forma giyen ve ismi özellikle Dünya Kupası sonrası sıkça transfer dedikodularına karışan Hollandalı yıldızın taraftarı ve kulübe yönelik sevgi gösterisi içeren gol sevinci veda mı ediyor sorusunu akıllara getirdi. Gol sonrası duygusal bir sevinç gösterisinde bulunan ve taraftara doğru el sallayan Hollandalı yıldızın ara transfer dönemiyle birlikte takımdan ayrılma ihtimali taraftarı endişeye sürükledi. Beşiktaş'ın yıldızı Wout Weghorst, Dünya Kupası'nda Hollanda formasıyla Arjantin'e karşı attığı gollerle dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştı. Maç sonrası Lionel Messi ile yaşadığı tartışmada gündem olan golcü oyuncu için özellikle İngiltere'de yeniden forma giymesine yönelik iddialar çoğalmıştı. Weghorst'un durumu bir anda İngiltere'de gündeme oturmuştu. Beşiktaş'ta kiralık olarak forma giyen Weghorst'un Burnley menajeri Vincent Kompany'nin istemesi durumunda Ocak ayında İngiltere'ye dönebileceği iddia edilmişti. J. Rodriguez ve Ashley Barnes'in sakatlık sorunları nedeniyle Ocak ayında geri çağrılma ihtimalinin varlığı gündeme gelmişti. İngiltere Championship'te Burnley'in Queen's Park Rangers'ı deplasmanda üç sıfır mağlup ettiği karşılaşma sonrası Burnley menajeri Vincent Kompany'ye Wout Weghorst'un durumuna ilişkin sorular yöneltilmişti. Weghorst'un geri çağrılmasıyla ilgili sözleşmesinde bir madde olup olmadığı ile ilgili Kompany, şu anda sahip olduğum oyuncu grubuna odaklandım. Weghorst Dünya Kupası'nda iki gol attı ve sizi anlıyorum, onu soracaksınız. Sözleşmede onu geri çağırma maddemiz olduğu yönünde bana herhangi bir şey söylenmedi demişti. Wout Weghorst'un menajeri ise akılları karıştıran gol sevinci sonrası açıklamalarda bulundu. Sevincin bir ayrılık mesajı taşımadığını belirten menajer, her şey yolunda, bir problem yok. Wout sadece bir kutlama yaptı ifadelerini kullandı. Öte yandan Weghorst'un menajerinin yanı sıra Beşiktaş yöneticiler de yapılan görüşmeler sonrasında herhangi bir sorunun olmadığını ve Hollandalı yıldızın Beşiktaş ile devam edeceği yönünde bilgiler verdiler. Gelelim Weghorst'un sevincine. Farklı bir anlam çıkarmaya çalışmak biraz zorlama olur. Ama taşları yerine oturtmaya çalışırsak ortaya enteresan tespitler çıkabilir. Alınan diğer dedikodulara göre ise bir aksilik olmazsa Weghorst'un menajeri önümüzdeki hafta İstanbul'da gelecek. Önümüzdeki sezon golcü sıkıntısı çekeceği bugünden belli olan Galatasaray ve Manchester United adına birilerinin bu oyuncunun menajeriyle temasa geçtiği artık çok daha net konuşuluyor. Tüm bunların bir araya getirdiğimizde şöyle bir tablo ortaya çıkıyor. İki sene önce Ghezzal'ın menajeri transfer masasında ne yaptıysa şu an o yapılıyor. Menajerler yönetimin üzerine şimdiden bir taraftar baskısı kurarak yaz transfer döneminde kozları elinde tutmaya çalışacaklar gibi görünüyor. Bakalım Hollandalı Yıldız'ın Beşiktaş kariyeri önümüzdeki günlerde nasıl bir yol haritası izleyecek, hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.